Merhaba arkadaşlar. doksan dereceden büyük açıların trigonometrik oranlarıyla ilgili, indirgeme formülleriyle ilgili sorularımıza devam ediyoruz. Kosinüs yetmiş K'ya eşitse iki sin üç yüz kırk artı sin iki yüz neye eşittir? Arkadaşlar üç yüz kırk dereceyi ve iki yüz dereceyi yetmiş derece cinsinden yazmaya çalışacağım arkadaşlar. Şöyle diyorum arkadaşlar, iki çarpı sin üç yüz kırk yerine iki yüz yetmiş derece artı yetmiş derece yazabilirim. iki yüz yetmiş artı yetmiş üç yüz kırk derece yapar. Artı sin iki yüz yerine de iki yüz yetmiş eksi yetmiş derece diyebilirim. Arkadaşlar iki yüz yetmiş artı alfa, iki yüz yetmiş eksi alfada fonksiyon isim değiştiriyordu. Sin ne olacak? Kosinüse dönecek. Peki üç yüz kırk. Kaçıncı bölge? Dördüncü bölge. Dördüncü bölgede başta verilen fonksiyon sin artı mıdır, eksi midir arkadaşlar? Sinüs eksidir. O zaman şöyle diyeceğim arkadaşlar. Şunun yerine ben eksi sin yetmiş yazacağım. Bir iki de burada vardı arkadaşlar. Eksi iki kos yetmiş yazmam gerekiyor. İsim değiştiriyor. Eksi iki kos yetmiş. Aynı şekilde fonksiyon yine isim değiştirecek arkadaşlar. Kosinüs olacak. Peki iki yüz derece kaçıncı bölge? Üçüncü bölge arkadaşlar. Üçüncü bölgede sinüs negatiftir. Eksi yine isim değiştirdi. Kos yetmiş. Eksi iki kos yetmiş. Eksi kos yetmiş arkadaşlar. Eksi üç çarpı kos yetmiş olacaktır. Kos yetmiş neye eşitti? Kos yetmiş k'ya eşitti arkadaşlar. Sonucumuz eksi üç k olacaktır arkadaşlar. K cinsinden değerini istemiş. Eksi üç k'dır. doksan derecede ve iki yüz yetmiş derecede fonksiyon isim değiştiriyor. yüz seksen derecede ve üç yüz altmış derecede fonksiyon isim değiştirmiyor arkadaşlar. Başta verilen fonksiyonun o bölgedeki işaretine dikkat ediyorum. üç yüz kırk derece dördüncü bölgede sinüs eksidir. iki yüz derece üçüncü bölgede sinüs eksidir. Cevabımız eksi üç k'dır. Arkadaşlar şu sorumuza bakalım. İki tane e, sorumuz var. Birinde on bir x pi bölü ikiye eşit, yani doksan derece. Diğerinde on beş x pi'ye eşit. Arkadaşlar on bir x eşittir pi bölü iki. Bu tarz sorularda şöyle bakıyorum arkadaşlar. Şurada kosinüs sekiz x var. Burada da sin üç x var. sekiz x ile üç x'in toplamı ne yapar arkadaşlar? on bir x yapar. on bir x pi bölü iki olduğuna göre arkadaşlar toplamları doksan derece. Birbirini doksan dereceye tamamlayan açıların sinüsleri kosinüslerine eşitti arkadaşlar. O zaman bunların ikisi birbirini doksan dereceye tamamladığı için arkadaşlar cos sekiz x sin üç x'e eşittir. Aynı şekilde arkadaşlar altı x beş x daha kaç yapar? on bir x. Yani doksan derece. Birbirini doksan dereceye tamamlayan açıların tanjantları kotanjantlarına eşit olduğu için arkadaşlar, aha bunlar da birbirini sadeleştirdi. O zaman ne kaldı geriye arkadaşlar? Sonucumuz birdir. Birbirini doksan dereceye tamamlayan açıların sinüsleri kosinüslerine, tanjantları kotanjantlarına eşit olacaktır. Burada ise arkadaşlar on beş x eşittir pi'ye. Bakalım burada kosinüs var, kosinüs var. altı x, dokuz x. altı x, dokuz x. Arkadaşlar toplamları kaç yapıyor? on beş x. Birbirini yüz seksen dereceye tamamlıyor. Aynı şekilde sin yedi x, sin sekiz x. Toplamları kaç yapıyor arkadaşlar? on beş x. Birbirini yüz seksen dereceye tamamlayan açıların sinüsleri sinüslerine eşittir. Yani bunlar birbirine eşittir arkadaşlar. Diyorum ki arkadaşlar sin yedi x eşittir sin sekiz x'e. Bu bir. Bunlar da birbirini yüz seksen dereceye tamamlıyor. Birbirini yüz seksen dereceye tamamlayan açıların birinin kosinüsü diğerinin eksilisine eşittir arkadaşlar. Yani kos yüz elli eksi kos otuza eşittir. O zaman diyorum ki arkadaşlar kos dokuz x eşittir eksi kosinüs altı x'e. Bunlar birbirini götürmüştü. Bunlar birbirini götürür ama ne kalır? Eksi bir kalır. Cevabımız da eksi bir olacaktır. Arkadaşlar iki tarz sorumuz var bununla ilgili. Birinci olarak birbirini doksan dereceye tamamlarsa arkadaşlar sinüs kosinüse, tanjant kotanjanta eşit. Birbirini yüz seksen dereceye tamamlarsa sinler birbirini götürür. Koslar eksilisine eşittir. Tanjant olsa o da eksilisine eşittir. Kotanjant da yine eksilisine eşit olacaktır. Evet, sıralama sorularımıza bakalım arkadaşlar. Kosinüs dört yüz altı, sin yedi yüz yirmi beş, kosinüs seksen üç derece ve sin yetmiş dört derece sıralayınız demiş arkadaşlar. Ya hepsini sinüs yapalım ya hepsini kosinüs yapalım arkadaşlar. Bir bakıyorum. Arkadaşlar A eşittir kosinüs dört yüz altı. Ben bunu kosinüs üç yüz altmış artı arkadaşlar üç yüz altmış artı kırk altı biçiminde yazabilirim. üç yüz altmış artı kırk altı. üç yüz altmışta isim değiştirmiyordu arkadaşlar. O zaman bu kos kırk altıya eşittir. Kos kırk altıya eşittir. Devam ediyorum B'ye. Sin arkadaşlar yedi yüz yirmi artı beş derece diyeceğim. yedi yüz yirmi artı beş derece. yedi yüz yirmi derecenin esas ölçüsü sıfırdır arkadaşlar. Bu da sin beşe eşittir. Sin beşe eşittir. Arkadaşlar kos seksen üç.
Kos seksen üç. Birbirini doksan dereceye tamamlayan açılarda kosinüs sinüse eşitti arkadaşlar. Buna da sin yedi diyeceğim arkadaşlar. Son olarak sin yetmiş dört zaten onu aynen yazıyorum. Birinci bölgede zaten. Sin yetmiş dört. Arkadaşlar sin, sin, kos kırk altı var. Kos kırk altıyı arkadaşlar ben doksan dereceden kırk altı dereceyi çıkarırsam sin kırk dört olacaktır. Hepsini sine çevirdim ve hepsi birinci bölgede mi? Birinci bölgede açı büyüdükçe sinüs büyürdü arkadaşlar. O zaman en küçüğü arkadaşlar B'dir. Sonra C'dir. Sonra A'dır. Sonra D'dir. B, C, A, D şeklinde sıralamış oldum arkadaşlar. Şu açılar arkadaşlar doksan dereceden büyüktü. Birinci bölgeye taşıdım. Bunları da hepsini sinüs biçiminde yazdım ki sinüs fonksiyonu birinci bölgede açı büyüdükçe arkadaşlar sinüs değeri de büyüyecektir. Sıradaki sorumuza bakalım. A eşittir sin yüz, B eşittir cos üç yüz, C eşittir tan iki yüz kırk beş ve D eşittir kotanjant yüz altmış beş biçiminde vermiş arkadaşlar. Bunları sıralamamız isteniyor. Arkadaşlar sin yüz, A eşittir sin yüz. Sin kosları birbirine benzetebilirim arkadaşlar. Evet. Sin yüzü ben sin yüz seksen eksi seksen biçiminde yazsam arkadaşlar. İkinci bölgede sinüs pozitif olduğu için arkadaşlar sin seksene eşittir. B açısı cos üç yüzde arkadaşlar. Sin cinsinden yazmak istiyorum. Sin cinsinden yazmak istiyorum. üç yüz altmış eksi altmış biçiminde yazabilirim. iki yüz yetmiş artı otuz biçiminde yazabilirim. Ben iki yüz yetmiş artı otuz biçiminde yazmak istiyorum arkadaşlar. Fonksiyon isim değiştirir arkadaşlar. Ne olur? Sin olur. Sin otuzdur. Arkadaşlar dördüncü bölgede kosinüs pozitif olduğu için işaretimiz de pozitif olacaktır. C tan iki yüz kırk beş tanjant yüz seksen artı altmış beş biçiminde yazsam arkadaşlar. Bu da tan altmış beş olacaktır. Tan altmış beş olacaktır. Üçüncü bölgede tanjant arkadaşlar pozitiftir. Son olarak arkadaşlar D'ye bakıyorum. Kotanjant yüz altmış beş.
Kotanjant yüz seksen eksi on beş. O da eşittir. Arkadaşlar isim değiştirmez. Eksi kotanjant on beş olacaktır. İkinci bölgede kotanjant negatiftir. Şimdi bunları sıralayacağım arkadaşlar. Bir kere D negatif. En küçüğü D olacak. D negatif. Diğerlerine bakalım arkadaşlar. Sin seksen var, sin otuz var, tanjant altmış beş var. Arkadaşlar tanjant altmış beş, tanjant kırk beş birdi. Birden büyüktür. O zaman en büyüğü bu olacaktır arkadaşlar. Şu ikisini karşılaştırmam lazım. Sinüs açı büyüdükçe değeri de büyüyordu. O zaman sin otuz daha küçüktür. Sonra sin seksen yani A ve en büyük de C olacaktır. D negatif olduğu için en küçüktür arkadaşlar. Tanjant altmış beş birden büyüktür arkadaşlar. Sin birden büyük olamaz. O yüzden en büyüğü olacaktır. Bu ikisini karşılaştırdım. Sin otuz sin seksenden daha küçüktür. Sıralamamız bu şekilde olacaktır arkadaşlar. Örneklerimize devam ediyoruz arkadaşlar. Alfa artı teta pi bölü altı olmak üzere tanjant üç alfa artı dört teta eşittir eksi dört bölü üç ise cos teta neye eşittir arkadaşlar? Burada üç alfa artı dört teta var. Ben şöyle yazacağım arkadaşlar bunu. Tanjant üç alfa artı üç teta artı teta biçiminde yazabilirim arkadaşlar. Eksi dört bölü üç imiş. Arkadaşlar üç alfa artı üç teta. Alfa artı teta neye eşitti? Pi bölü altıya. Peki üç ile çarparsam arkadaşlar üç pi bölü altı yani pi bölü iki doksan derece. Pi bölü iki. Şöyle yazıyorum arkadaşlar. Tanjant pi bölü iki artı teta. Arkadaşlar pi bölü ikide fonksiyon isim değiştiriyordu. Ne olacak? Kotanjant olacak. Peki kaçıncı bölge burası arkadaşlar? Burası arkadaşlar ikinci bölge. İkinci bölgede tanjant eksidir. O yüzden eksi kotanjant teta eşittir eksi dört bölü üç mü? Eksiler gider arkadaşlar buradan. Kotanjant teta ne olur? Kotanjant teta dört bölü üç olur. Kotanjant teta dört bölü üç. Trigonometrik oranlardan birini biliyorum. Diğerlerini sorduğu zaman arkadaşlar bir dik üçgen çizmem lazım. Hemen bir dik üçgen çiziyorum. Dar açılardan birine teta diyorum. Kotanjant teta dört bölü üç olduğu için komşusuna dört yazıyorum. Karşısına üç yazıyorum. Hipotenüs ne olur arkadaşlar? beş. Bana neyi soruyordu? Cos teta'yı soruyordu. Cos teta eşittir komşu bölü hipotenüs. dört bölü beş olacaktır arkadaşlar. Kosinüs teta dört bölü beş. Şurada üç alfa artı dört teta'yı ben üç alfa artı üç teta artı teta biçiminde yazdığıma dikkat edin. Alfa artı teta pi bölü altı otuz derece ise üç alfa artı üç teta doksan derece. Tanjant doksan artı teta eksi kotanjant tetadır arkadaşlar. Eksiler birbirini götürdü. Kotanjant teta dört bölü üç. Dik üçgen çizdim. Cos teta da dört bölü beş olacaktır. Sıradaki sorumuza bakalım. Cos kare bir artı cos kare iki artı cos kare üç, cos kare dört, cos kare seksen sekiz, cos kare seksen dokuz biçiminde.
Arkadaşlar şurada kos kare bir var. Burada da kos kare seksen dokuz var. Kos kare seksen dokuz. Birbirini doksan dereceye tamamlayan açılar arkadaşlar. Birinin sinüsü diğerinin kosinüsüne eşit olduğu için buna ben sin kare bir diyebilirim. Buna da arkadaşlar sin kare iki diyebilirim. Bu şekilde devam etsem kos kare seksen yedi yerine sin kare üç, seksen altı yerine sin kare dört yazabilirim. Şöyle diyorum. Kos kare bir artı sin kare bir eşittir birdir. Kos kare iki artı sin kare iki eşittir bir. Nokta nokta geldim arkadaşlar. Kaç tane terim var burada? seksen dokuz tane terim var. İkişerli gruplandırdığım zaman bir baştan bir sondan kim ortada tek kalacak arkadaşlar? Kos kare kırk beş tek kalacak. O zaman arkadaşlar kos kare kırk dört, kos kare kırk altı yerine de ben sin kare kırk dört dersem arkadaşlar bu da bir midir? Kaç tane bu şekilde bir oldu arkadaşlar? kırk dört tane. Arkadaşlar bir de e, kos kare kırk beş var. Kosinüs kırk beş bir bölü kök iki idi. bir bölü kök ikinin karesi bir bölü ikidir. O zaman arkadaşlar topladığım zaman kırk dört artı bir bölü iki. iki çarpı kırk dört seksen sekiz. Bir daha seksen dokuz bölü iki işlemimizin sonucu olacaktır arkadaşlar. Bir baştan bir sondan aldım. Birbirini doksan dereceye tamamladığı için arkadaşlar kos kare seksen dokuz yerine sin kare bir yazdım. Sin kare bir ile kos kare birin toplamı birdir dedim. Aynı şekilde kos kare iki sin kare iki birdir. Bu şekilde devam ettiğim zaman arkadaşlar ortada kos kırk beş kaldı. Kos kırk beş de bir bölü ikiye eşit toplamış oldum. Sıradaki sorumuza bakalım arkadaşlar. X eleman doksan yüz seksen arasında, yani kaçıncı bölge oluyor arkadaşlar? İkinci bölge oluyor. İkinci bölgede cos x eşittir eksi üç bölü beş. İkinci bölgede kosinüs eksi üç bölü beştir. Bana tan yüz seksen eksi x artı cos iki yüz yetmiş artı x'i soruyor arkadaşlar. Önce şunlara bir bakalım arkadaşlar. Tan yüz seksen eksi x. X dar açıymış gibi düşüneceğim arkadaşlar. Ee, ikinci bölge. İkinci bölgede eksi tan x olur. Eksi tan x. Cos iki yüz yetmiş artı x arkadaşlar iki yüz yetmişte isim değiştirir. Dördüncü bölgede kosinüs pozitif olduğu için sin x biçiminde olacaktır. Bana bunları soruyor. Peki arkadaşlar, önce dik üçgen çizmem lazım arkadaşlar. doksan derece. Şu açıya x diyelim. Arkadaşlar burada kosinüs x eksi üç bölü beş demiş. X'i dar açı gibi düşünüyorum arkadaşlar. Komşusuna üç diyorum. Hipotenüs beş diyorum. Şurası ne olur? dört birim olacaktır arkadaşlar. Şimdi dar açıymış gibi düşündüm ama tan x'i yazarken arkadaşlar tanjant ikinci bölgede eksi olduğu için dört bölü üç şöyle yazacağım. Eksi Eksi dört bölü üç arkadaşlar. Artı sin x ikinci bölgede pozitif olduğu için arkadaşlar direkt dört bölü beş yazabilirim arkadaşlar. Payda eşitliyorum arkadaşlar. Eksi eksi zaten artı olur. Şunu beş ile bunu da üç ile çarpacağım. beş kere dört yirmi artı on iki bölü on beş otuz iki bölü on beş olacaktır. İkinci bölgede tanjant negatiftir, sinüs pozitiftir arkadaşlar. Sonucumuzu otuz iki bölü on beş bulduk. Evet, sorularımıza devam ediyoruz arkadaşlar. X eleman pi bölü iki, üç pi bölü iki arasında kaçıncı bölge demek istiyor arkadaşlar bana? doksan derece ile iki yüz yetmiş derece arasında iki veya üçüncü bölge arkadaşlar. iki veya üçüncü bölge hangisi olduğunu bilmiyorum. Geldim aşağıya. Sin kare x on altı bölü yirmi beş. Sin kare x on altı bölü yirmi beş ise sin x ya dört bölü beştir ya da eksi dört bölü beştir. Bilemiyoruz hangi bölgede olduğuna bağlı olarak. Arkadaşlar buraya baktığım zaman diyor ki tan x'in mutlak değeri tanjant x'ten daha büyüktür. Demek ki tanjant x negatif bir değer. Tanjant ikinci bölgede negatiftir, üçüncü bölgede pozitiftir. E negatif olduğuna göre arkadaşlar ikinci bölgedir diyoruz. O zaman ikinci bölge olduğuna karar verdik arkadaşlar. İkinci bölge. Nereden arkadaşlar? Bu ve bunun ikisini birleştirerek. İkinci bölgede sin kare x on altı bölü yirmi beş. O zaman sin x eşittir dört bölü beş olur arkadaşlar. İkinci bölgede sinüs pozitiftir, tanjant negatiftir. Buna uygun bir dik üçgen çizeceğim arkadaşlar. Sin x dört bölü beş olan, arkadaşlar ikinci bölge olduğunu unutmayalım ama ben dar açıymış gibi çizeceğim arkadaşlar. Burası dört, burası beş, şurası da üç olacak arkadaşlar. Devam ediyorum. Bana neyi sormuş? Sin x eksi pi bölü iki. Arkadaşlar bunu ya eksi parantezine alabilirim ya da iki pi ekleyebilirim arkadaşlar. iki pi ekleyebilirim. Eksi pi bölü ikinin esas ölçüsünü bulabilmek için. iki pi eklersem ne olur? Sin iki pi ekledim arkadaşlar. üç pi bölü iki artı x olacaktır. Arkadaşlar dört pi. dört pi'nin esas ölçüsü ne? sıfır. O zaman eksi cos x olur. üç pi bölü iki artı x. X dar açı gibi düşüneceğim arkadaşlar. Fonksiyon isim değiştirir. Eksi cos x olur arkadaşlar. E bir eksi cos x de burada var. Eksi iki cos x. Eksi iki çarpı. Arkadaşlar kosinüs. Kosinüs ikinci bölgede negatif. Kosinüs x üç bölü beş. İkinci bölge olduğu için eksi üç bölü beş.
Çarpıyorum arkadaşlar. altı bölü beş işlemimizin sonucu olacaktır. Evet, şuraya dikkat edelim arkadaşlar. Hangi bölgede olduğumuza nasıl karar verdik? Arkadaşlar sıradaki sorumuza bakıyorum. Ee, demiş ki A B C D dik yamuk doksan derece, doksan derece, sekiz birim, on birim, otuz iki birim. Bana neyi soruyor? Kos alfa, sin alfa ve tan alfayı soruyor. Farklı şekillerde yapabilirim soruyu. Şöyle şuradan arkadaşlar bir dik inersem arkadaşlar alfa yerine doksan artı teta diyebilirim. Ya da ben şöyle yapacağım arkadaşlar. Şurayı uzatacağım. Şurada bir üçgen oluşturmaya çalışacağım. Burası alfa ise arkadaşlar şurası da doksan eksi alfa olur mu? O doksan eksi alfa yazmıyorum da beta yazacağım arkadaşlar. Bunlar birbirini yüz seksene tamamlıyor mu? Evet. Birbirini yüz seksen dereceye tamamlayan açıların sinüsleri birbirine eşittir. Kosinüs, e, tanjant ve kotanjantları ise eksilisine eşittir. Burası on birimse şurası da on birim midir? Evet. otuz iki birim. Arkadaşlar sekiz birimi burada. Ne kaldı buraya? yirmi dört kaldı. Toplamları otuz iki olacak şekilde. on, yirmi dört buraya ne gelir? beş, on iki, on üçün iki katı on, yirmi dört, yirmi altı üçgeni arkadaşlar. Şimdi yazabilirim arkadaşlar. Sin alfa. Sin alfa sin beta'ya eşit midir? Eşittir. Karşı bölü hipotenüs. on bölü yirmi altı. Sadeleştirirsem beş bölü on üç olacaktır. Kos alfa arkadaşlar. Kos alfa. Komşu bölü hipotenüs. yirmi dört bölü yirmi altı ama eksi olacak arkadaşlar. Eksi yirmi dört bölü yirmi altı. Sadeleştirirsem eksi on iki bölü on üç. Tan alfa, tan beta'nın eksilisi olacak. on bölü yirmi dört ama eksi, eksi beş bölü on iki olacaktır. Arkadaşlar alfa geniş açı, beta dar açı. Beta'ya göre aldım ama sinüs pozitif, diğerlerini negatif olarak almış oldum. Sıradaki sorumuza bakalım arkadaşlar. Şekil özdeş karelerden oluşmuştur. Kot alfa eksi tan alfayı soruyor arkadaşlar. Arkadaşlar alfa neresi? Şurası. Alfa burası arkadaşlar. Geniş açı. Bunu yüz seksen dereceye tamamlayan dar açıyı bulacağım arkadaşlar. Aa, şurası beta olsun arkadaşlar. Şu gösterdiğim yer beta olsun. Beta. Arkadaşlar alfa ile beta'nın toplamı yüz seksen derece mi? Evet. Beta'yı arkadaşlar aha buraya taşımam lazım. Neden buraya taşıyorsunuz hocam? Çünkü burada arkadaşlar tam köşeden geçmiyor. Şuranın kaç birim, buranın kaç birim olduğunu bilmiyorum. A burası beta. Beta'yı taşıdım. Şimdi bana diyor ki kotanjant alfa eksi tanjant alfa neye eşittir? Alfa geniş açı olduğu için arkadaşlar önce ben kotanjant beta'ya bakacağım. Onun eksilisini alacağım. Arkadaşlar şurası bir, iki, üç, dört birim. Şurası da iki birim.
Kotanjant beta neye eşittir arkadaşlar? iki bölü dörde eşittir. O zaman kot alfa da bunun eksilisidir. Eksi bir bölü ikidir. Eksi tan alfa neye eşittir? dört bölü ikinin eksilisine eşittir. Yani o da eksi iki olacaktır. Eksi bir bölü iki artı iki. Payda eşitlersem üç bölü iki olacaktır. Bakın alfa burasıydı. Onun hemen yüz seksene tamamlayan dar açıya beta dedim. Beta'yı buraya taşıdım. Arkadaşlar tanjantta, kotanjantta geniş açıları, doksan dereceden büyük açıları eksi olduğu için şuradaki dar açıdan beta'dan baktım. Onların eksilisini aldım. Sorumuza bakalım arkadaşlar. Dik koordinat düzleminde A dörde iki noktası, C sıfıra beş noktası ise tanjant teta neye eşittir? Tanjant teta arkadaşlar geniş bir açı teta. Bunun tanjantını soruyor. Arkadaşlar şöyle bir e, y eksenine dik çizebilirim. doksan artı alfa biçiminde yazabilirim. Ya da şu şekilde de çizebilirim arkadaşlar. Böyle de bir dik üçgen oluşturabilirim. Şöyle çizeceğim arkadaşlar. Dik çizdim. Evet. dörde iki noktası ise arkadaşlar şurası dört, şurası da iki midir arkadaşlar? A noktasının koordinatları dörde iki ise apsisi dört, ordinatı ikidir. C noktası arkadaşlar, C noktası beş ise e şurası iki idi. O zaman buraya ne kaldı? üç. üç, dört, şurası da beş oldu. Şuraya alfa diyorum arkadaşlar. Tamam. Teta tamamı. Bana tanjant teta'yı soruyor. Tanjant teta eşittir. Tanjant doksan artı alfa mıdır arkadaşlar? doksan artı alfa. İsim değiştirecek arkadaşlar. Eksi kotanjant alfa olur. Eksi kotanjant alfa olur. Eksimiz dursun. Kotanjant alfa komşu bölü karşı. dört bölü üç olacaktır arkadaşlar cevabımız. Eksi dört bölü üç. Neden eksi çıktı? Teta açısı geniş açıydı arkadaşlar. Tanjant geniş açı olduğu zaman doksan ile yüz seksen derece arasında negatiftir diyoruz. Sıradaki sorumuza bakalım arkadaşlar. Bir A B C üçgeninde sin kare B bölü iki artı sin kare A artı C bölü iki neye eşittir demiş arkadaşlar. Bir üçgenin arkadaşlar iç açıları toplamı yüz seksen derecedir. Onu yazıyorum arkadaşlar. M A açısı artı M B açısı artı M C açısı eşittir yüz seksen derece. Arkadaşlar A artı B artı C yüz seksen derece ise üçünün ölçüleri toplamı. Şöyle diyebilir miyim arkadaşlar ben? A artı B artı C, daha pratik olsun diye arkadaşlar şu açı ölçüsü sembolünü göstermedim. Bölü iki de doksan dereceye eşit midir arkadaşlar? Bana A artı C bölü iki lazım arkadaşlar. A artı C bölü iki yerine A artı C bölü iki yerine doksan eksi B bölü iki yazacağım arkadaşlar. doksan eksi B bölü iki. Şimdi soruma geçiyorum arkadaşlar. Sin kare B bölü iki Artı sin kare. Arkadaşlar a artı c bölü iki yerine doksan eksi b bölü iki yazabilir miyim? Bana bunu soruyor. Sin kare b bölü iki artı sin kare doksan eksi b bölü iki. doksan eksi isim değiştirecek arkadaşlar. Kos kare b bölü iki. Sin kare b bölü, b bölü iki, kos kare b bölü iki. Toplamları ne olur arkadaşlar? bir olur. Yaptığım iş ne? Arkadaşlar bir üçgenin iç açıları toplamı yüz seksen derecedir dedik. ikiye böldüm arkadaşlar. A artı B artı C bölü iki doksan derecedir. Bana ne lazım? A artı C bölü iki lazım arkadaşlar. A artı C bölü iki. Burada bıraktım. B bölü iki karşıya geçirdim. Bunu da buradaki yerine yazmış oldum. Ee, sin kare B bölü iki artı kos kare B bölü iki birdir. Sorumuza bakalım arkadaşlar. Kosinüs pi bölü iki artı x eşittir sin pi bölü iki eksi x ise tan x neye eşittir? Kosinüs pi bölü iki artı x. Pi bölü ikide bir kere isim değişecek arkadaşlar. Ne olacak? Sin olacak. Peki kaçıncı bölge? İkinci bölge. İkinci bölgede kosinüs negatif olduğu için eksi sin x olur arkadaşlar. Diğer tarafa bakıyorum. Sin pi bölü iki eksi x. Pi bölü ikide isim değişecek, kos olacak. Birinci bölge olduğu için pozitiftir arkadaşlar. Bu da kosinüs x olur. Bana neyi soruyor? Tan x'i soruyor. Arkadaşlar her iki tarafı cos x'e bölsem. Sin x bölü cos x tan x. Eksi vardı başında. Eksi tan x eşittir bir. Tan x eşittir eksi bir işlemimizin sonucudur arkadaşlar.